Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Hey, na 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 me.
Yüzünde 2013'ü göreyim. Mesela 2010 Ocak'tan başla. Ben Ocak Şubat derken senin ifadelerin değişsin. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, gir. Ne yapıyorsun?
Aralığı öyle canlandırmak istedim.
Ne oluyor?
Ne tarz oyunlar dönüyor burada ya.
Kıza... Arkadaşım! Senin kızdan ne alakan var?
Ve sıra o ana geldi.
Arkadaşım!
<laughs> Oyun başından beri saklıyor.
Hocam ya. Özür dilerim, sıcakladım diye kürkümü dışarıda bıraktım.
Tabii tabii, ben de don giymedim zaten. Önümüz yaz.
Çok ayıp, ben utanıyorum onun adına.
Arkadaşım, hayatında ilk...
Benim kesin bu erotik...
Anne! Benimki gelmiş gelmiş.
Ve kapıdan girmiş.
Seninki mi?
İşte bu benim. Anne ne olur buna benim.
Çiğdem, adamı kapıyla beraber aldın içeri.
Aa!
Kapı gibi adam dedikleri benim işte.
Bizi soydular.
Soğana çevirdiler.
Bütün mücevherlerimi aldılar.
Gözlüğümü aldılar. Düşürdüler, sonra geri aldım ben.
Benim yılbaşında aldığı kolyemi de aldılar.
Gitarcı kovboy sorsana nasıldı tipleri?
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Tipleri nasıldı?
Bir tanesi erkeğimsi kadınımsı, böyle travestiye benzeyen bir tip. Tam çözemedik. Diğeri güzel bir bayana benziyordu ama onunla ne iş var anlamadım.
Kadına benzeyen erkek gibiydi, erkeğe benzeyen kadın gibiydi.
Hasta bakıcının minibüsü mü bu?
Evet arkadaşım.
Hastaneye servis mi yapıyorum?
Arkadaşım!
Evet.
Ambulansçısın.
Unbelievable. Unbelievable.
Ambulansçısın.
Ambulansçıyım. Ambulans gel indirimde.
Arkadaşım öyle değil.
Siz de arkaya buyurun. Yoksa bak... Yok yok, korkacak bir şey yok. Geçen böyle biri oldu, çok sevdiğimiz biri. Hemen defnettik, hemen defnettik.
Karda yürüyorsunuz.
Ama iz bırakmıyoruz değil mi hocam?
Allah kahretmesin sizi.
Yalnız burada baş parmakla bir ovalama var ki... 4 dakika sürsün kıvama gelirim söyleyeyim.
Ya senin gözünü iki yerden patlatırım ha. Senin gittiğin yolları ben geri geri geldim. Adam geliyor işte.
Niye geri gelmiş onu anlamadım. Bizim aile niye sıkıntılı hep? Benim annem nerede?
Ay anne o gelmiş diye elin ayağın kesiliyor, titremeye başlıyorsun.
Aa, inatla oraya bakıyor. Benden başka kimi bekliyorsun?
Orada bir delik var, delik.
Sana dedi. Çok özür dilerim.
Hanımefendi sizden gerçekten çok özür dilerim. Yani sizin gibi bir...
Estağfurullah ama hocam bir böyle konuşmadık. Ben buraya...
Evet yani. Lan gerizekalı, bu annesi dantel ölen bir kız.
Ağzımı açmadım ben.
Evet.
Benimki ne? Kuzu kokoreç. Hey! Şu an o kadar korktum ki. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Tamam arkadaşım ilerleyin. Mustafa ben seni montajda koyarım. Sen şey yap.
Geçmiş olsun, montajda koyacaklar.
Hiçbir filmde hiçbir Türk bir şey bulmuyor yoğurttan başka. O yüzden sen çok önemli bir şey bulacaksın.
İşte o...
Ne?
İşte erotik shop olsa büyük.
Hayır olmaz arkadaş.
Yelpaze de geniş çünkü.
<laughs> Olmaz.
İlk erotik shop.
Lan arkadaşım.
Hep tahtadan oyma. Çok özür diliyorum.
Gerizekalı tahta olur mu?
Dükkanın ismini bile buldum. Kıymık. Bir de interneti keşfedersen büyük satış yaparız.
Ezgi çok telaşta. Doğum var, doğum, doğum.
Hadi doğum. Doğum var, doğum.
Kahretsin ya.
Evet, köye giderler. Kar kaplamıştır her yeri. Cinciriniz var mı? Zinciriniz var mı?
Cincir ne ya? Cinci biri var. Açayım mı?
Arkadaşım hadi. Daha da sinirlen, daha da sinirlen. Kız kendine.
Niye? Tamam işte kapattım. Niye kızayım ki?
Hay kendine kızsana.
Allah beni kahretsin. Nereden minibüsçü oldum ya? Ne güzel otosanayide çalışıyordum işte.
Bin içine. Bin içine.
Kendi içime mi?
Hayır, kendi içine nasıl bineceksin?
Değil. Çünkü o tıpta ilk olacak yani.
Oğlum.
Adama çarptık.
Bana bak.
Abla beni severken öldürmesin.
Kalk, kalk.
Oh.
Ay beyefendi.
Kalk. Stres atıyorum burada, kalk.
Lan kafayı vurmayın. Ne oluyor? Niye otur?
Hiçbir kameradan kaçamıyorum şu an.
Al ışığı. Sen değil, geri zekalı.
Oh. Çok özür diliyorum. Hala alışamadım buna. Çok özür diliyorum. Size giriyorum demek ki.
Arkadaşım bak, bu çocuk senin onu sevdiğini bile bile onunla gitmiş nişan.
Benim onu sevdiğimi bilir. Sana hastayım Mahmut.
Hayır. Hayır. Mahmut'u değil ulan.
Mahmut'u değil, babana hastayım senin.
Hayır oğlum, o da değil arkadaşım.
Ne mukadder, ne muhterem adam o. Ne muhterem.
Karısına, nişanlısına.
Babanın karısına hastayım.
Hayır ulan, hayır.
Allah beni kahretsin. Ben leş bir insanım ya. Değil mi?
Değilsin. Buraların. Ne yapıyorsun?
Ha, barda çalışmaya başladı deyince.
Evet, battaniyeyi alın.
Tamam. Aldık battaniyeyi.
Battaniyeyi alın.
Yorganı anladık da battaniye.
Sabah tam yürürken çocuk doğuyormuş gibi bir hareket yap. Herkes çok panik olsun.
Ay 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 ay. Yok.
Ya alın şu kadını götürün ya.
Evet. Tak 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 tak. Sen bir Türk olarak hayatta çok önemli bir şey buldun.
Oo, erotik shop.
Hayır.
Değil. Büyük para kaçırdık Avrupalara o zaman.
Arkadaşım.
Değil, öyle değil.
Lan geri zekalı. Suzan senin suyunu alıp gidecek. Geç oraya.
Gerçekten kaçırmış olabilirim. Sen benden hoşlanıyor musun?
Arkadaşım.
Yok. Ya birisi çok tatlı bir kadın arabayla ağzıma çarptı. Onun dışında arabayla henüz bir deneyimim yok başka.
Ehliyetin var mı?
Alırım, onu alırım ben.
Ha.
Evet.
Arkadaşım var ehliyetim, ben şoförün kralıyım.
Ehliyetim var. Ehliyetim var, şoförün kralıyım ben. Şoför benim yanımda çalışır. Ben kralıyım.
Evet.
O ne lan?
Evet.
Bu da tüp bebek. İkinci kardeşim benim.
Sancım var doktor.
Ya geçecek bunlar hep bir avazda geçecek ya. Bu böyle gaz gibi. Çıktı mı bir daha da geri gelmez. Ama şimdi insanın yanıltan şu. Sen sanıyorsun ki doğduğu zaman bütün sıkıntı, asıl sıkıntı o zaman başlıyor. Şimdi bütün, değil mi? İlk 3 ay gaz.
Doğurmasam mı?
Tabii ki de kalsın içinde. Yani baktın efendi bir çocuk o zaman doğur. Anladın mı? Şimdi ne olacağı da belli değil çünkü bunun yani.
Kız mı erkek mi? Adını düşündünüz mü? Kız. Altın getirdik size.
Evet.
Sen ambulansın hemşiresine aşıksın.
Evet. Ah be. Ama ezmiş miyim? Yok.
Hayır.
Evet.
Daha yok piyasada, dur.
Daha doğmamış daha. Çok küçük yaş.
Hayır.
Beşik nikahım bizimki. Değil. Ben konuyu karıştırmayayım.
Lan ambulansın hemşiresi bu.
Ben yanlış anlayacağım ben.
Öyle bir şeydi. Sen çok içmişsin, sonra konuşalım seninle.
<laughs> Bu benim normal halim.
Ha.
Çocukken doğumda sıkıntı oldu.
Hayır arkadaşım.
Ben...
Sarhoşsun gerizekalı.
Evet. Oraya hayvanın ince bağırsağından alıyoruz. O zaman yatırıyoruz. İnanılmaz bir şey. 2 gün bekletiyoruz. Kesiyoruz onu.
Kıza de ki göstereyim mi de kıza.
Göstereyim mi?
<laughs> Sapıklık yapma.
Ne oluyor lan?
Ben padişahın sol altında durduğuma göre...
Nasıl bir görüntü, rezil olduk ya.
Evet.
Ya benim karizmamı çizer bu ama hoş değil. Baksana şuna.
Estağfurullah. Asıl o tabureye oturunca her şey çizilecek. Ben yani ben, siz değil ben.
Şimdi doğru çevirmişsin. Çiğdem seni arıyor telefonla, konuşun. Buyurun.
Alo?
Alo canım benim tatlım neredesin? Güzel erkeğim neredesin tatlım?
Çiğdem. Çiğdem daha yeni tanıştınız, bir dur.
Yanlış oldu, kapat, kapat.
Hayır hayır, yanlış olmadı. Atların karşısındasınız. Yap hareketini ata. Lan! Senin atla diğer atlara hareket yapın.
İşte şaha kaldırıyorum atı.
Lan şaha kalkmak normal bir şey. Her atın gördüğü bir şey.
Ters dönelim.
Hayır.
At bana binsin.
O
Ne yapacağız değişik bir şey? İşte geldik şah atını ürkütmeye çalışıyorum. Daha ne yapayım ki?
olmaz.
Yine böyle tipini bir gecede. Ha. Ben yolda kalmıştım. Bu beni kurtardı. Ne güzel işte bakın. Hamile kaldım ama. Ha.
Değişik bir kurtarma sisteminiz var.
At verin şunlara çabuk.
Çok özür diliyorum.
Ne oldu?
Daha ne olsun?
Biletler iade mi?
20 lira daha alacağım sizden.
Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız ki.
Hayır. Ve o sırada padişahın en küçük kızı Dilruba Hatun.
Nasıl bir... Dil rura mı?
Evet. En büyüğü, hayır, Dilruba en büyük olanı.
Ruba olmasın? Ne güzel çevirdin ya.
Dilzuza, Dilrura.
Dil zuzağı mı?
Ortancası.
Bir de tıpta okuyan var, dil altı.
<laughs> Arkadaş.
Sana ne lan?
Diz uzağı ne?
Sana ne?
Ne var saç renginde?
Allah Allah, sen deli misin kızım?
Ay ana.
Kafayı mı kırdın kız, bu renkleri yaptın?
Peki arabayı kim kullanıyor bu ara?
Hiç
Kız ben annenim senin.
yakış.
Annen önüne bak
Anne!
Kestik bir
Sana
önüne.
durun.
yakışmadı bu, yakışmadı.
Kestik. Ya böyle giderseniz aşağı uçacaksınız.
Abi sütunun arkasından parmağımı mıncıklayan sen misin?
Bebeğim.
Baba bizim niçin bir kanlımız var ve benden ne istiyor?
Allah aşkına.
Beni niçin öldürecek? Allah'ım bunlardan <laughs> neler ummam gerektiğini bilemiyorum. Hayat beni çok yıldırdı.
Çok güzel ya.
Sen niye arkadan geliyorsun?
Öyle dediler. Yönetmen var içeride.
Ne dedi?
Oradan yürü yavrum dedi.
Niye? Ya senin düz bir işin yok mu?
Hoşlanıyor benden herhalde. Hayır,
Her zaman çıktığın yerden niye çıkmıyorsun?
annemi mi çağırayım şimdi?
Ah!
<laughs> Ne?